Bir süper gücün olsa ne olsun isterdin?
Yani şimdi süper bir gücüm olmuş olsaydı ne kadar fakir fukara varsa hepsini bir anda zengin ederdim. Çadırda yaşayan, işte durumu olmayan tüm garibanlara yardım etmek isterdim kardeşim. Çünkü ülkede gerçekten fakir görmek istemiyorum. Bir gariban gördüğüm zaman, ışıklarda su satan gördüğüm zaman, bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Röportaj amaçlı değil, içimdeki duygularım yani. Üzülüyorum. Keşke imkanım olsa da, keşke çok param olsa da herkese yardım edebilsem. Bu yani. Süper gücüm olsa tüm fakir fukaraya yardım etmek isterdim kardeşim.
Görünmezlik abi.
Neden?
Her şeyi yapardım.
Ne gibi şeyler?
<laughs> Mesela alamadığım şeyi alırdım beleşe.
Altın çocuk.
O ne demek öyle, tam açımını yapar mısın?
Hırsız. <laughs> Abi şimdi <laughs> büyük ihtimal görünmez olmak isterdim. Çünkü o görünmezken göreceğim şeyleri hiçbir yerde göremem ben.
Abi görünmez olmak isterdim.
Neden?
Abi görünmez olmak isterdim, sonra aynaya bakar mıydım görünüyor muyum diye.
<laughs> Tamam, eyvallah.
Işınlanmak nedenini ben de bilmiyorum.
Ekonomiyi düzeltmek isterdim.
Johnny Sins. Neden? Çünkü adamın inanılmaz bir gücü var.
Görünmez olsun isterdim.
Neden?
Yani görünmez olup her şeyi alabilirim.
Ne olsun isterdim? <laughs> Şu an aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Sizin peki?
Bilmem. Yani her şeyi elde etmek isterdim. Mantıklı.
Süper gücüm olsa Recep Tayyip Erdoğan yerine geçmek isterdim.
Neden?
Abi Türkiye'de yaşanmaz. Yabancı ülkeye gideceğim, az kaldı. Alacağım seneye.
Ülkesini sevmeyen boşuna beklemesin.
Vatanını sevmesin.
Ya para yok 3. En az 5000 lira yapacak. Yoksa gideceğim ben seneye.
Niye o zaman?
Türkiye'den anında ışınlanmak isterdim Amerika'ya.
Abi Erdoğan'ı direkt yok etmek isterdim ya.
Neden?
Ya ülkenin anasını sikti. Vallahi anasını sikti yani. Dışarı çıkıyoruz, cebimizde 5 kuruş para yok. Olmadı.
Niye? Senin baban ne?
Benim babam kaynakçı ustası. Yıllardan beri dışarıda abi.
Polis değil mi?
Değil.
Niye çalışmadı? Niye okumadı o?
Abi durumlar yoktu.
Nasıl durumlar yoktu?
Baya yani geçmişte bizim bir sürü tarlalarımız falan vardı. O yüzden onlara bakmak zorundayız.
Niye? Bizim de var, bizim de var.
Yani dedem gil okutmamış.
Ya kardeşim siz hangi kafadan gidiyorsunuz ya?
Abi telefonunu çıkardım.
Çıkarıyorum, al telefonum bu.
Yani sıkıntı orada.
Evim var, evim var, arabam var.
durumu aynı
Bu yaşta 21 yaşındayım.
Herkesin durumu aynı değil abi.
Siz çalışın, kafanızı okumayın abi. Okumayın.
Benim 5 tane kuzenim şu anda Ege Üniversitesi yüksek eğitim bitirdi. Yüksek eğitim bitirdi abi.
Buna diyor Erdoğan'ı sevmiyor, Erdoğan'ı Sevmiyorsanız sevmeyin ama vatanınızı sevin.
sevmiyoruz abi. Ben vatanımı seviyorum. Erdoğan vatanı seviyor mu? Onu söyle.
3'e bak 3 tane daha röportaj yaptık, yaptığın şeylere bak yani. Sesini bunlar abi ya.
Ne alakası var ya abi? Ülkenin anasını siktireceğiz. Bunlar akıllı.
Valla görünmez olmayı isterdim. Bankalara girip bir şeyler para çok olsun ya. Ama biz herkes zengin olacak, biz fakir olacağız. Keşke bir görünmez gücümüz olsa.
Kaybettiklerimi geri getirmek isterdim kardeşim.
Bilmiyorum ki.
Dünyayı değiştirmek isterdim.
Sebep?
İyi değil dünya. Norm güzel değil yani böyle.
Ben görünmez olmak isterdim abi.
Neden?
Çünkü kimseyle muhatap olmak istemezdim ve istediğimi istediğim yere yapabilirdim.